Bu uygulamamızda Power Query üzerindeki satır işlemlerine bakacağız arkadaşlar. Bakınız şöyle düşünelim. Yine uygulamamıza bir bakalım. Yine içerisinde hataların olduğu, boş satırların, işte yinelenen satırların, tekrar eden satırların olduğu şeylerin olduğu bir tabloyu açacağız. Dosyayı açacağız ve onun üzerinde çalışacağız arkadaşlar. Bakınız gidiyorum. Tabi buradan açabileceğim gibi son dokümanlara da gidebilirim. Son kaynaklara. Burası başka bir klasörde yoktur umarım. Şimdi bakınız verilerimizi aldık. Dönüştürmeye aldık. Şimdi Power Query'de veri düzenliyorduk, temizliyorduk. Bunlardan satırlarla ilgili araçlara bakıyor olacağız. Görmüş olduğunuz gibi boşlar var. Muhtemelen tekrar edenler var. Onlara bakıyor olacağız. Özellikle yinelenenleri kaldırmakta size hem burada hem de Excel'deki şeyleri hatırlatmak istiyorum, kuralları. Bakınız veride bir kere üstte boş satırlar var. Kullanıcı tarih falan diyor. İki tane sil. Yani kolay bir işlem. Üstten kaç satır silmek istiyorsanız siliyorsunuz. Ve aynı şekilde olur ya, altta da boşluklar olabilir. Ya alttan da 10 tane sil, 5 tane sil diye böyle belirtebilirsiniz. Ama bizim verimiz sanıyorum 800 satır, 1000 satır, altında da bir problemimiz yok diye silmiyoruz. Boş satırları kaldır. Bakın burada null'lar var. Şimdi gelelim yinelenenleri kaldırmaya arkadaşlar. Şimdi yinelenenleri kaldırmada belki daha önce hep gelişigüzel yaptık ama dikkat edelim. Şu anda bakın fatura, özür dilerim, şunu da bir yapayım. Evet, bu da önemli bir şey biliyorsunuz. Use first row as header önemli ilk satırı. Şimdi bakın eğer bunu böyle yineleme kaldır derseniz fatura numarası bazında bu 1000 satırlar, bakın burada tekrar eden veriler var. Bu satırda var. Bir de tüm satır olarak bunun aynısı olabilir. Yani şöyle düşünelim. Bir Excel dosyasından size örnek vereyim. Çünkü hayati olabilir arkadaşlar bu silme hikayesi. Bakınız şöyle düşünün. Adı ve diyelim ki işte tutar diyelim. Ondan sonra hemen yazıyorum. Ali Veli neyse. Ondan sonra. Şimdi bakınız tutar bilmem ne. Burada şunu şöyle seçeyim.
Ali'den bir tane daha koyayım. Burada da şey yazayım. Ha, daha çok ikinci bir numarası olabilir. Evraktır burada. Evrak numarası işte fatura fiş gibi. Bunlar ayrıdır hep. Şöyle artarak gitsin. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bakınız işte çiftleri kaldıralım. Eğer siz gelip A sütununu seçip çiftleri kaldır derseniz, yani yinelenleri kaldır hikayesi, o zaman ne olur? Geçerli seçim genişlet diyor ama geçerli seçim, o zaman ne olur? Buradaki Ali'yi siler ama farklı evrak aslında. Bakın bize yanlış yola götürür. Bakın yetim veri kalır burada. Geri alalım bunu. Mutlaka tablonun tamamından gitmek lazım. Tekrar buraya geleyim. Söylemek istediğim arkadaşlar bu işte. Ona dikkat edelim. Eğer şu durumda yenilenleri kaldır derseniz fatura seçili gidip bunları 1'e indirecek ve fatura sayımız neyse şeye inecek. Bakın çok az bir satıra. Ama eğer amacımız tüm tekrarlarda olduğu gibi, yani orada olduğu gibi tüm satırlardan çift girilmişse tüm sütunlar itibariyle böyle bir kaldırmak, o zaman şöyle burayı seçelim. Yani buradaki seçimi kaldırayım. Şimdi yinelenleri kaldır dersek belki bir tane iki tane varsa hani tüm sütunlar itibariyle hem adı hem evrak numarası hem fatura numarası hem şu hem çiftse onu kaldırdık. Yani çiftleri kaldırma hikayesi, yinelenleri kaldırma hikayesi kontrollü yapalım, bilinçli yapalım, yedekleri alıp kaldıralım. Yani gelişi güzel bir sürü seçeyim buna basayım yapmayalım. Amacımız oysa tabii bu sütun itibariyle çiftleri kaydırmak yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece dikkatli, kontrollü yapalım. Önerim bu. Şimdi Excel'de de örnek verdim. Diğer kaldırma yaparım. Hataları kaldır. Sanıyorum böyle hatalı olanlar varsa gibisinden. Bunu hata görmemiş de hani divide sıfıra bölme hataları şunlar olur ya, Excel'de gelmiş olabilir. Onları kaldırmak yine kontrolü bu. Yinelenleri yaptık. Şimdi bir de diğer satırlar hikayesi var. Onu da şöyle örnek vereyim. 14. satırı düşünelim. Ondan sonra böyle bir yerden kaldıracağız. Yani 14. satırı kaldır. 14. satırda kaldır. İlk satır. Orada bir tane kaldır. Burada eğer buraya hani 14'ten bir ama sonra hani birden başla 3 tane gibi değil, burada korunacak gibi, hani diğer kalanları kalsın şeklinde düşünürsek, sadece 14'ü kaldıracak olursak test edebilirsiniz. Yani bunun mantığına bir bakın. Geri kalanların hepsinin sayısı sanırım 800 küsur vardı ama herhalde 1000 diyebilirim. Bakınız sadece 14'ü kaldırmış oldum. 14'ten bir tane kaldırmış oldum. Gördüğünüz gibi şöyle oldu. Tekrar yapayım. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Demek ki verilerimizi aldığımızda, query ortamına çektiğimizde mutlaka satır bazında bize işlem yapılması gerekecek. Bunlardan ne olabilir? Boş satırları kaldırmak en başta olabilir. Bir de varsa üstten alttan bir takım düzenlemeler yapmak gerekebilir. Buna dikkatli, özellikle yinelenleri kaldırmaya dikkatli. Şu amaçla bakın bizim burada bakın biz zaten 10 tane, hele ki şunu yapıp da yineleni kaldır derseniz zaten bireysel kutu 2 tane var. O zaman 3 kayda iner burası. Ona dikkat etmek lazım. Bakın kaldırayım. Gördüğünüz gibi ama bizim amacımız her şeyiyle fatura numarası fiş varsa çift kaldırsın. O zaman bu seçimi kaldıralım. Oradan bir şey seçmemiş anlamında sütun. Yinelenenleri kaldır diyelim. Tüm satırlar itibariyle kalksın arkadaşlar. Buna dikkat etmek lazım. Küçük veriler üzerinde de çalışılabilir. Hani bu satır işlemlerini tekrar etmek açısından. Evet arkadaşlar, Power Query'nin özelliklerini birer birer tanımaya devam ediyoruz. Ve sütunları, diğer özelliklerini, sorgularını yapacağız. Yine bütün amacımız bir şirketteyiz. Çeşitli kaynaklardan veriler gelmiş. Bozukları düzeltmek, bölmek, parçalamak, ayırmak vesaire. Onları da yapıyor olacağız arkadaşlar. Ondan sonra ayırmak, onları birleştirmek, sonra raporlamaya götürmek, raporları çekmek, başka dosyalarla, başka tablolarla birleştirmek, bu işlemleri yapmak. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.